Sabah oldum ya. O arkadaşlar ismi gelsin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Size de video beğeniyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı açan herkesin kanalına ben de abone olmayı arkadaşlar. Bu fırsatı bence kaçırmayın diyorum. Saat kaç olmuş bakalım arkadaşlar. Heh, neredeydi? Ha, şurada. Oha, saate bakın arkadaşlar. Oo, saat 3 olmuş ya. Ne kadar uyudum. Merhaba. Günaydın örümcek çocuk. Günaydın örümcek baba. Ama daha öğlen oldu. O zaman günaydın demen lazım. Ha tamam, sen doğru söylüyorsun. Bekle 2 dakika geliyorum. Şöyle. Günaydın örümcek çocuk. Günaydın örümcek baba. Neyse sen de selamlaştık. Merhaba örümcek kız. Merhaba. Ne yapıyorsunuz ya? Ben acayip kurt gibi acıktım. Örümcek çocuk sen ne yapıyorsun lan tip topta? Ya babacığım derslere gidiyorum ya. Bugün ders var. Bugün dersim var değil mi? Tamam sen derslere git ya. Oh, ben de bayağı bir acıktım. Ama şöyle neyse ben meyve tabağı yiyeceğim ya. Şöyle çok lezzetli ya. Çok lezzetli. Of ama ben bunu yiyeceğim aga. Ay bitti lan. Örümcek çocuk diyorum lan. Örümcek kız bir tane daha varsa verir misin? Evet buzdolabında olacaktı. İstersen getirebilirim. Sen dur ya, ben getirdim hatta sen. Dur bakayım şöyle bakayım. Oo, burada bir tane daha meyve tabağı varmış. Şunu hemen alalım arkadaşlar. Meyve tabağı yiyelim. Meyve tabağını severim arkadaşlar ben. Bir tane daha meyve tabağı yiyeceğim. Bu arada arkadaşlar sizler nasılsınız? İyi misiniz? Tık tık tık. Üf, kapı çalıyor ya. Üf, neyse sonra gelip yerim. Örümcek çocuk sen de derslerine git. Ya baba kameraya geçiyorsun. Öf neyse. Açalım bakalım kimmiş. Buyurun. Merhaba. Burası Örümcek Kız'ın evi mi? Örümcek Kız mı? Evet burada Örümcek Kız diye birisi oturuyor yani. Burada Örümcek Kız diye birisi yaşıyor. Ya Örümcek Kız bana baksana bir. Ha, onu çağırabilir misiniz lütfen? Çağırırım. Bir dakika bekleyin. Ya Örümcek Kız bana baksana bir. Allah Allah ya. Kim ki bu beni soruyor? Bakayım. Kapıya bakalım hemen. Evet buyurun, beni mi istemiştiniz? Aa Ayşe! Sen burada ne arıyorsun? Ya ben geldim seni görmeye. Burası senin evinmiş, onu öğrendim. Evet burası benim evim. Burası gerçekten benim evim. Ne güzel oldu. Ya siz tanışıyor musunuz? Evet fakir biz tanışıyoruz. O benim kız kardeşim. Ne? Evet o benim kız kardeşim. Oha. Tamam siz konuşun o zaman. Ay ne yapıyorsun Ayşe ya? İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim ya. Geçer misin içeri? Geç de otur. Ay gerçekten mi? Evet gerçekten.
Ha, tamam o zaman. Geçebilir miyim içeriye? Evet buyurun, buyur geç işte, şuralarda falan oturabilirsin. Tamam geçiyorum. Ya ne yapıyorsun sen Ayşe ya? İyi ki geldin. Tamam o zaman geldi, ben sana yemek falan vereyim o zaman, gel. Geç otur. Aa, oğlum şey nereye gitti? Fakir nereye gitti? Anneciğim o yukarıya çıktı. Yukarıya mı çıktı? Evet yukarıya çıktı. Ha, tamam o zaman. Gel Ayşe otur, biz de burada oturalım kız kıza. Ben de ne zamandır konuşmuyorduk ya, bak bak orada kahvem var. Hazırlamıştım iyi yiyecek diye. Kimse içmemiş. Geldi sen iç işte, gel. Ay şu bilgisayar işlerimi bitirdim ya. Of. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şeyin örümcek kızın kız kardeşi gelmiş. Kız kardeşim artık ablası mı? Öyle dedi bana. Arkadaşlar şimdi hatırladım. Benim işe gitmem lazım. Ahmet abi az önce beni aradı. İşe çağırdı arkadaşlar. Ben de şimdi işe gideceğim. Şöyle gidelim. Örümcek kız. Efendim fakir. Ben işe gitmek zorundayım da şey oldu. Beni Ahmet abi çağırdı. Ben o zaman gidiyorum. Sizin Allah muhabbetinizi artırsın artık. Ne diyorum. Bu arada sizinle de tanıştığıma memnun oldum. Şöyle gidiyorum. Arkadaşlar akşam geleceğim zaten. Silahımı falan aldım. Evet Ahmet abi orada. Geldim Ahmet abi. Birazcık geciktim. Kusura bakma. Fakir nerede kaldın ya? Seni bekliyorum 2 saattir. Hadi geç işini yap. Tamam. Ne yapacağım Ahmet abi? Geç de oraya bak, göreceksin. Tamam. Bu ne ya? Boş askılık. Neyse. Şu bakayım. Pano. Kontrol panosu mu? Yine mi kontrol yapacağım? Evet, gideceksin evdekileri ev kontrolü yapacaksın. Ceza sonra ceza keseceksin. Anladın mı lan? Aa, anladım sanırsam. Şöyle bir şuraya koyayım arkadaşlar. Bakalım ne yazılmış. Kime, kimden, sebep ve miktar. Şöyle ben şunu bir kırayım. Ya orayı niye koydun ya? Ya Ahmet abi üf, kusura bakmayın. Şunu hemen şöyle yapalım. Şu elimize alalım. Gidelim ya arkadaşlar. İlk kez kontrol yapayım. Normalde bugün kontrol videosu çekmeyecektim ama. Tık tık tık. Kim o? Merhaba ben polisim de kapıyı açabilir misiniz lütfen? Evet buyurun gelin içeriye. Şöyle. Merhaba. Aa öğretmen bey. Aa Fakir Bey ne yapıyorsunuz? Ben deyim, siz ne yapıyorsunuz? Öğretmen bey ben sizin evinizde küçük bir kontrol yapacağım. Kontrol yaptıktan sonra çıkıp gideceğim yani. Kontrol yapımda bir sıkıntı görüyor musunuz? Hayır ya, benim saklayacak neyim var? Tamam. Evinizi arayabilirim. Şuraya bakalım. Şurada paralarınız var. Şuraya bakalım. Şurada paralar. Şurada yatak. Şuradaki sandığa bakalım. Şurada 32 tane kitap. Bu arada siz örümcek çocuğun da öğretmenisiniz. Evet ya, ben onların matematik öğretmeniyim.
Çok iyi. Bugün girdi mi derse? Örümcek çocuk derse girdi değil mi bugün? Evet, az önce dersten çıktık. Sizin laptopunuz nerede? Ben okulda gidiyorum, oradaki laptopumla işimi görüyorum. Şimdi teneffüs olduğu için eve geldim. Tamam, anladım. Sizin evinizde bir şey bulmadım. O yüzden yani böyle illegal işler yapmadığınız için çok teşekkür ederim. Oh arkadaşlar ya, sıradaki eve gidelim mi? Merhaba, kapıyı açabilir misiniz lütfen? Arkadaşlar videoyu çok kısa bölüyorum. Videoya devam etmeden önce bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup biz de bildirimlerden tümünü açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten videolara çok emek veriyorum. O yüzden bence bunların hepsini hak ediyorum. O zaman videoya geçelim. Evet, kapıyı açabilirim abi. Siz kimsiniz? Ben polis memuruyum. Kapı açabilir misiniz? Evet, ben kapıyı açıyorum. Hemen geçebilirsiniz içeriye. Oha madenci bey, ne yapıyorsunuz? Allah belamı versin ki fakir abi, ben bir şey yapmadım abi. Gerçekten yapmadım abi. Allah yemin ederim. Allah belamı versin abi, ben bir şey yapmadım. Aa madenci ne oldu sana? Arkadaşlar madenci taramalı tüfeğe bağladı. Yok, sana bir şey yaptım demiyorum ki. Bırak, senin evini arayacağım. Bir şey bulursam o zaman kötü olacak bak. Tamam, o zaman aramamızı gerçekleştirebiliriz. Lütfen sen konuşma. Sen taramalı tüfeksin ya. Bakalım, kırık taşlarım var burada. Tamam, madenci olduğu için onlar doğal. Burada da kırık taşlarım var. Burada, oha, burada elmaslarım var. Evet abi, orada elmaslarım var. Tamam, güzel, laptopum var burada. Yatağım var, yatağın altına bakalım. Bir şey var mı? Yok. Yatağın, bir dakika ya, şurada arkadaşlar boşluk var. Maden şuraya ne saklıyor? Şurada sandık var. Ya abi şey. Ne oldu? Ya abi orada. Lan ne oldu söylesene. Ya abi. Abi orada şey vardı yani. Şey abi. Ben kendim bakarım. Arkadaşlar şey diyor ya. Bunun içi boş. Abi orada silah vardı. Ne? Silah mı vardı? Ne yaptın sen oradaki silahı peki? Abi birisini vurdum. Ne? Madenci senden hiç bunu beklemezdim. Of madenci. Seni adam vurmaktan dolayı hapishaneye atacağım. Allah abi ne olur yapma. O bana saldırdı. Ben onun için bunu vurdum. Abi biliyorsun ben yine bütün bir insanım. Onu vurmamam gerekiyordu biliyorum ama benim elmaslarımı çalmaya çalıştı abi. Tamam bak, sana bir kıyak yapıyorum. Yazmıyorum. Yani hapishaneye atmıyorum ama ceza yazmam lazım. Kime? Adın neydi senin? Bana Mehmet derler abi. Mehmet. Mehmet. Kimden? Fakirden. Sebep. Bak adam öldürmek demiyorum. Silah kullanmak. Bu arada adam öldü mü yoksa yaşıyor? Abi adam öldü ya.
Öyle de diyor ki tamam o zaman sana 7000 TL iyi gelir abi. Hatta 7500 yaptım. Hatta 7500 sana iyi gelir bence. Akıllanırsın. Al bunu madenci. Bak senden de hiç beklemezdim. Gerçekten beklemediğim işleri yaptın. Al şunu da. Ben de gidiyorum hemen. Şöyle kapıyı da kapatalım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi şeyin kız kardeşi geldi. Örümcek kızın kız kardeşi geldi. Arkadaşlar şu arada bu arada bir bildirim vermek istiyorum size arkadaşlar. Bugün izlediğiniz video benim gerçek videom değil arkadaşlar. Bu video zengin vs fakir videosu arkadaşlar. Yani zengin örümcek adam vs fakir örümcek adam serisinin ilk bölümüydü arkadaşlar. Bu da ilk bölümde zengini göremediğiniz zaman zamanla göreceksiniz yani. İlk bölümde de böyle oldu. Ama diğer bölümlerde, yani bu bölümler haftada bir veya iki kez gelecek. Diğer günlerde Ahmet kendisi kendi videolarını açacak. O köyde yaşıyor bildiğiniz gibi. Oradaki videolarını açacak. Hadi o zaman ben de eve gidiyorum. İki el ateş edeceğim. Neyse arkadaşlar ben gidiyorum. <laughs> Ya Ahmet silah sesi geldi. Ya ben ateş ettim ya. Neyse arkadaşlar o zaman size diyorum. Hoşçakalın ve bay bay.